Arkadaşlar yine ben ne yaptım? Bu arada bir şey diyeceğim. Benim bugüne kadar yaptığım bütün lavaboları hesaplasak toplam 6-7 tane, hatta 8-9 tane vardır. Çünkü Cry Baby falan da yaptım. Bugün sizlerle birlikte orada Stitch falan da yaptım. Lavabo açıyorum. Bu arada bu lavaboyu yanlış yaptım. Aslında burası burayla aynı boyuttaydı. Böyle katlandı. Ondan dolayı böyle minik gözüküyor. Burası da aslında küçücüktü. Bunlardan dolayı büyük gözüküyor. Yani böyle yanlış oldu işte.
Mira, ne yapıyorsun?
Bu aslında da olacaktı. Bakın.
Ben de yemek yapıyorum.
Bu doğru yerinde ama bunun burada olması gerekiyordu. Bunun burada olması gerekiyordu. Bunun da zaten burada olması gerekiyordu. Her neyse açalım.
Sen yapmadın kankam.
Hangilerini istiyorum ben?
Ne yapıyorsun yurda git.
Ben pembe istiyorum. Pembe çok güzel gözüküyor. Burada marker kalemlerini yaptım.
Yok.
O yüzden elime böyle bir şey geçti.
Şeyler.
Hatta bakın böyle.
Bekle kız. Sana soruyorum. Benim için sorun yok.
Bunu istiyorum. Mavi istiyorum. Bir de yeşili istiyorum.
Söyledim zaten bazen değişiyor olmuş ya.
3. Bakar mısınız? Hatta burasına bile geçti. Arkasında da var. 3, 2, 1. Buraları kestiğim için tabii ki de board açılıyor. Orası
Anlamadım. Ha, o sorun değil, onu biliyorum.
eşit açıldı. Ah, ah, inanmıyorum.
Tamam, şunu yaparız ya.
Ah, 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 ah.
Tamam. Güzel.
İçinde bu arada kartı da var. Kartını görmeyelim.
O zaman şu yapıyorum ben kapatayım
Kartını görmemek için yaptığım emek.
Yani sonra beni ara.
Oh, bir dakika, bu ne?
Hadi bakalım.
Bu ne ya? Oh, kutu boya bozuldu olsun. Açalım. 3, 2, 1. Yırtmak istemiyorum. Aşırı güzel gözüküyor. 3, 2, 1. Bu arada kağıt olarak yaptım. Squishy olarak değil.
Ne yapıyorsun canım?
Oh. Böyle açılma.
Aa, sen böyle içine konuşmaya demişsin. O zaman kapatma konuş.
Siz bakın, ben çünkü biliyorum. Burada arkasına da geçti.
Ne zaman?
Doğru tarafından tutmuyorsam da yine de gözüküyor çünkü şey ilk tarafında da var.
Hı hı. Kankam sana demiş ben niye gideyim ya?
Secret. Ben de iki tarafında var bakın.
Sana demiş ben niye gideyim ya?
İki tarafına bence bilerek çizdim diyeceksiniz.
Kankam ben sana gelirim yüksek ihtimalle ama zaten.
Yemin ederim iki tarafına bilerek çizmedim. Şöyle bu koyalım. O açtığım kısmı da koyalım.
Şey o izinli zaten.
Kartını falan da göstereyim size. Kartı da var. Bir de şey var, şu askılık yeri.
Tamam kankacığım o zaman.
Böyle kartı.
Beni ararsın eve geçince. Öpüyorum canım.
Bak.
Bye.
Burada diyor ki renk böyle. Adı Secret. Secret olarak yazılıyor ama Secret olarak okunuyor.
Burada işte o askılık yeri var. Peki. Şimdi geri hazırlayalım. Aynı şekilde yapmak istiyorum yeri buna. Çünkü cidden çok uğraştım. Cidden bir yarım saattir, bir saattir uğraşıyorum. Kaçta başlamıştım ben? Aa, bir dakika. 25 dakika sonrasında videoyu durdurmuştum. Sonrasında orada bir iki dakika uğraştım.
Alo. Ne yapıyorsun lan?
Sonrasında
Molada mısın?
videoyu açtım. Bir 30 dakika kapattığımda 25 dakika olmuştu.
Şerefsiz, erken çıkmak için beni niye aramıyorsun?
Sonrasında ben videoyu kapattım, daha devam ediyordum. Videoyu kapatmadan önce bunları sadece çizmiştim. Üst alt hiçbir şey yapmadım. Yapıştırma da yapmadım. Bunu da yapmadım. Labubu'yu da çizmedim.
Tamam, şunlardan.
İşte sonrasında da şey yaptım işte. Direkt böyle yaptım. Yaptım bir böyle işte yarım saatten fazlaydı. Yarım saatten dakikalar olarak fazlaydı ama. Ay benim şimdi ne çıkacağım baç. Baç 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 baç. Bu arada şu an şokta bu bantlardan bulabilirsiniz. Renkli bant olarak. Kırmızısı var. Şeyi mavisi var bundan. Bir de yeşili var. Ben ondan aldım. O yüzden şu an hiç bitme ihtimali yok. Ve fiyatı sadece 14,00 lira. Bu kağıtları şimdi alacağım. Kucağıma göreceksiniz hepsini. Artık bu arada video, yani benim kanalım artık bir yaşında olduğu için arkadaşlar bayağı bir videom var. O yüzden artık uzun videoyu kabul ediyor. Şunu koyup geliyorum.
Kapı mı çaldı?
Hayır.
Sen mi yaptın?
Ama ben bu kalemleri çok beğendim.
Ben de bakayım.
Ha, şu an videoyu ben kapatıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Öpüyorum. Bye.